Değerli izleyiciler, Sosyal Medyatik T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün e, Samsunspor'la Gaziantep Futbol Kulübü arasında e, oynanan hazırlık e, maçıyla ilgili biraz değerlendirme yapalım diye e, ekran karşısına çıktım. A, açıkçası e, yaz aylarında yapılan hazırlık karşılaşmalarını çok da anlamlandırmamak gerekiyor. Yani hele şu zamanlarda daha takımların henüz form tutmadığı, kadroların oturmadığı şu sıralarda yapılan karşılaşmalar çok anlamlı maçlar değil. Yani yorumlamak için çok e, anlamlı değil demek istiyorum. Ee, belki sezonun başlamasına bir hafta kala falan yapılan son hazırlık maçları biraz daha ciddi oluyor. Ee, ama bu mevsimde yapılan karşılaşmaları e, işte ya şu şöyle çok iyiydi, şu şöyle çok e, vasattı gibi derin derin analiz etmeyi ben hani çok an, e, şey bulmuyorum, doğru bulmuyorum ama e, haliyle izleyicilerimiz de merak ediyorlar. Karşılaşmayı e, Gaziantep Futbol Kulübü'nün e, kendi YouTube hesabından e, ancak izleyebildik. İzleyebildiğimiz kadarıyla değerlendirebiliyoruz. Ee, ve e, merak eden izleyicilerimiz için de karşılaşmayı önce bir kısaca anlatalım nasıl bir maçtı. <coughs> Maçın e, maça Samsunspor kalede e, Yakup Şumski, sağda Ali, e, stoperlerde Alim Berk, e, sol bekte Mücahit, orta üçlüde Diomande, Osman, Hasan Kılıç e, ve ileri üçlüde e, sağda Novikovas, solda Laura ve forvette santrfor mevkiinde Ahmet Sagat on bir ile çıktı. Maç hemen e, başlar başlamaz neredeyse çok erken dakikalarda, dördüncü dakikalarda, dakikada sağ kanattan gelişen bir atakta e, işte topu ortaladı e, Gaziantep'li oyuncular ve e, ceza sahası içerisinde boş pozisyonda e, demarke vaziyetteki Maxim topa dokundu ve karşılaşmanın aslında e, skorunu daha dördüncü dakikadan tayin etmiş oldu ve bir sıfır öne geçirdi Gaziantep Futbol Kulübü'nü. Sonraki dakikalarda on dördüncü dakikada Berk e, sakatlandı. İnşallah ciddi bir sakatlık değildir. Yerine Yunus Emre Çift girdi. E, karşılaşmanın ilk yarısı içerisinde bir Ahmet Sagat'ın yakaladığı bir pozisyon vardı. O da biraz ağır kaldı. Atamadı golü. E, onun dışında ilk yarıda bir pozisyon bulunamadı. İkinci yarıda işte elli altıncı dakikada Novikovas çıktı. Yerine Polat girdi. Daha sonra altmış dörtte Hasan, Ali ve kaleci e, Yakup Şunski oyundan çıktı. Yerine Şener girdi, Soner girdi ve kaleye Aykut e, geldi. Burada ilginç tabii, Soner'i orta sahanın göbeğinde gördük. dört üç üçün orta üçlüsünde gördük. Orada denedi Bayram Hoca Soner'i. altmış sekizde Laura çıktı. Daha sonra seksen beşte Osman çıktı. Yerine işte hep genç oyuncular girdi ve karşılaşma İlk dakikalarda atılan golle bir sıfır Gaziantep Kulübü'nün üstünlüğüyle sona erdi. Şimdi biz tabii ki Samsunspor ağırlıklı olarak yorum yapacağız ama Gaziantep takımını da biraz hani nasıl bulduk onu da bir anlatalım önce. <coughs> Gaziantep Futbol Kulübü Süper Lig'in orta düzeyli takımlarından birisiydi. Geçen sezonki durumunu hatırlıyorsunuz. Erol Bulut'un takımı. Bu sene biraz daha oturmuş bir Gaziantep izleyeceğiz sanki. Elindeki kadro, yani Samsunspor'un karşısına çıkan Gaziantep e, Futbol Kulübü kadrosu, yani diyelim ki T F F birinci Lig'de olsa açık ara şampiyonluğa oynayabilecek kalitede, ayarda değerli oyunculardan kurulu bir takım, güçlü bir kadro. E, genel olarak oyunu geride e, bol pas yaparak sabırlı bir oyun, e, işte pas oyunuyla e, rakibi boşluğunu arayan bir oyun sistemiyle oynamaya çalışıyorlar ve e, uzun topları seviyorlar. Yani geride uzun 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 top çevirdikten sonra ani uzun toplarla işte bir tane şey var, e, Kosovalı sağ açıkları var. E, onu da çok şey yapamadılar. Mücahit e, onu durdurdu diyelim. Etkili olamadı. E, gol arayan bir takım izledik. E, ve ama şey olmadı. E, hani Samsunspor'un savunmasını aşamadılar. <coughs> Samsunspor'a gelecek olursak e, Samsunspor e, bir defa Bayram Hoca herhalde şunu yapmaya çalışıyor önce. Önce bir takım savunmasını bir oturtayım diye düşünüyor. E, ve savunmaya da çok kontrollü, işte e, birbirini iyi e, şey yapan, e, kademeye giren e, oyunculardan kurulu bir e, savunma sistemi e, oturtmaya çalıştı. Orta sahada üç tane savaşçı oyuncuyla oynuyor. Yani çift yönlü, hem e, şeyi e, savunma yönü olan hem hücum yönü olan oyuncularla oynuyor. E, tabii bu kadroya Boldrin girince ne olacak acaba? Boldrin e, işte on numara mevkiinde oynuyor. dört üç üçte Boldrin'e yer mi, yer nasıl bulunacak? İşte Boldrin oynadığı zaman dört üç üçte ısrar mı edilecek, yoksa on numaralı işte bir sistemde dört iki bir üç ile e, mi oynanacak? E, yoksa e, Boldrin'i sağ kanatta Novikovas'ın olduğu yerde mi e, düşünüyor hoca? Onu ilerleyen e, hazırlık karşılaşmalarında belki biraz daha anlarız. E, takımın oyuncuları içerisinde kim e, nasıl oynadı e, diye şöyle bir tek tek üstünden geçelim. E, oyuncuları, hani şeyin, taraftarların, e, seyircilerin merak ettiği oyuncular vardır. E, kalede e, Shumski her zamanki Shumski'ydi. E, işte güven veriyor tabii, yani tecrübeli bir kaleci. E, onun yerine oyuna giren Aykut da zaman zaman böyle korkuttu beni. Yani böyle e, ayağıyla oyun kurmaya çalışıyor. E, acaba işte bir şey yapar mı? Baskı anında topu bir kaçırır da bir e, kaza golüne sebep olur mu diye doğrusu beni korkuttu ama e, öyle bir şey de olmadı yani açıkçası. E, günahına da girmeyelim e, Aykut'un. E, kalede pek bir sıkıntı varmış gibi gözükmüyor.
Ee, sol kanatta Mücahit, o mevkinin zaten hani ligin, ligin de en iyilerinden birisi, e, gayet iyiydi. Alim, e, Ümraniye'deki hatırladığımız Alim'den farklı olarak çok hücuma çıkmadı. Gol arayan işte e, serbest vuruşlarda veya e, duran toplarda, kornerlerde gol arayan e, işte e, sürpriz golcü olarak çıkan bir Alim e, şeyini görmedik. E, e, herhalde o taktik varyasyonlar çok oturmamıştı. Daha Berk zaten çok uzun süre oynamadı. Onun yerine Yunus Emre oynadı. Yunus Emre geçen seneye göre daha olgun gözüktü e, bana. Sol e, stoper oynadı. Normalde sağ stoper oynuyordu. Sol stoper oynadı. Çok aksamadı. O anlamda ben doğrusu beğendim e, Yunus Emre'yi. Ali sağ kanatta. E, geçen seneki Ali'ye göre daha e, defansı e, defansif oynayan bir Ali vardı. Hani Ali hep hücuma çıkar ya, yani kanat hücumu yapar. Evet, onlara o varyasyonlara da girdi ama daha çok defansif oynadı diyelim. Ee, ama şöyle söyleyelim, Ali'nin yerine ikinci devrede oyuna giren genç e, futbolcu Şener. Bu futbolcunun adını bir kenara yazın. E, Şener Kaya, ayağına çok e, güzel top yakıştıran bir oyuncu. Sağ bekte e, formayı kapabilir. Yani çok da genç bir oyuncu. E, kumaşı çok iyi derler ya, işte öyle bir e, futbolcu Şener. Ben çok beğendim. Orta sahada Osman her zamanki gibi savaşçıydı. Hasan Kılıç bir var bir yok. Hani e, top ayağındayken hiç fena değil. E, ama yani daha erken, yani şimdi Hasan için eleştiri yapmanın da e, yeri yok şu anda. E, Diomande'yi çok beğendim. Diomande e, ben bu takımda olurum. E, sakat e, dedi. Sakatlıktan e, döndüğünde acaba nasıl dönecek diye merak ediliyordu. Yani gördüğüm kadarıyla e, fizik kalitesi bakımından da doksan dakikada oynadı. E, Diomande bu takımda orta sahada formayı kimseye bırakmam ben der, dedi gibi sanki. E, ileri üçlüde Novikovas sağ kanatta bizim Erzurum'dan hatırladığımız Novikovas'tan çok uzaktı. Biraz tabii şey var, hani hazır değil, belli açıkça gözüküyordu. E, Laura e, normalde sağ kanat oyuncusu. E, bazen e, santrfor'da da oynuyor ama sol kanatta oynadı e, Fofana'nın yokluğunda. E, güçlü bir oyuncu. Hani Karaboğa dedikleri kadar var yani, güçlü bir oyuncu. Ayağına top yakışıyor. E, süratli. Omuzları hani ikili mücadelelerde iyi. E, yararlı olacakmış gibi gözüküyor. Yani o zaten Laura oyundan çıktıktan sonra Samsunspor'un hücum zenginliği hepten düştü. E, hücum e, varyasyonlarında e, faydalı olacak bir oyuncu olduğu kanaati bende oluştu doğrusu. Ahmet Sagat'a gelince, e, Ahmet Sagat Menemen, <laughs> bir defa şunu anlaması lazım. Burası Menemen Spor değil, burası Samsunspor. Yani E, işte eli belinde öyle dolaşarak olmuyor bu işler. E, evet yeteneklisin, son vuruşların iyi ama sen burada formayı e, kapmak istiyorsan bir defa güçlü olacaksın. E, hızlı olacaksın. Ahmet Sagat e, fırsatçı bir oyuncu. E, Menemen Spor'da bu özelliğiyle çok gol buldu. Ama Samsunspor'da e, işte sadece fırsatçılık yetmez. Samsunspor'da e, çalışacaksın biraz da. Biraz da güçlü olacaksın. Çünkü rakiplerin e, yani forma mücadelesine gireceğin e, takım arkadaşlarının arasında senden çok daha süratli e, isimler var. İşte o son vuruşları iyi oyuncu e, figürü işte seksenlerin doksanların futbolunda kaldı. iki binlerin futbolunda e, son vuruşların iyi olması tabii ki çok e, olumlu ama güçlü olacaksın, kondisyonlu olacaksın ve hızlı olacaksın. Ahmet Sagat ne yazık ki e, bugün mesela bir pozisyonda yeterince süratli olamadığı için e, golü kaçırdı. Ha belki T F F birinci Lig'de e, daha şey takımlarla oynadığında, biraz daha böyle başaltı takımlarla, ya tabii ki bütün takımlar Gaziantep savunması kadar iyi olmayacak. E, Başaltı takımlarla karşı forma giydiğinde o şimdiki sürati yeterli olabilir. Goller de bulur ama e, Ahmet Sagat'ın yaşı da hani çok şey değil. Ne çok genç ne çok öyle olgun. Tam böyle kendisini ortaya koyacağı çağda Ahmet Sagat'ın daha çok şey yapması lazım, çalışması lazım. Daha kendini hızlandırması ve futbolunu olgunlaştırması lazım. Ahmet Sagat formayı istiyorsa bu benim söylediklerimi şey yapsın, yani kulak ardı etmesin derim ben. E, tabii ki e, hücum varyasyonları yönünden Samsunspor eksik gözüktü. Yani sanki böyle şöyle bir şey dedirtti bana. Ya Fofana yoksa, ya yine geçen sene öyleydi ya, Fofana oynadığı zaman oynayan, yani hatta Yılport Fofana Spor esprisi yapılıyordu. Fofana varken etkili bir e, Samsunspor izliyorduk hep geçen sezon. Bu sezon Fofana olmayınca biraz Laura etkili oldu hücumda. Onun dışında hücum e, varyasyonları yönünden ciddi şekilde zaaf e, görüldü. Ama ne var? E, bu takıma tabii Fofana girecek. E, az önce söylediğimiz gibi. Orta sahada yaratıcı özelliği fazla olan Celil ve e, Boldrin gibi oyuncular girecek. E, savunmada Yusuf Abdioğlu'nun gelmesiyle beraber biraz daha e, defansif yönü takımın güçlenecek. Belki Alim ve Yusuf e, zaman zaman biri ileri çıkıp e, işte şey atacaklar. Yani duran top golleri bulacaklar. Geçen sene Ümraniye ve Ankaragücü'nde yaptıkları gibi. Dolayısıyla hücum varyasyonları daha iyi bir takım haline gelecek. Tomane oynamadı bugün. Sebebini bilmiyoruz. Tomane gidici de onun için mi oynamadı yoksa işte başka bir sebepten dolayı mı oynamadı? Sakat mıydı veya rahatsız hasta mıydı bilmiyoruz tabii. E, Tomane gider de yerine daha iyisi gelirse e, ne ala, ama Tomane bile bu takımda, yani Tomane kötü bir futbolcu değil. Tomane'nin de geleceğini varsayarak söylüyorum ben. E, Bu takım bu eksikleri tamamlanınca T F F birinci Lig'in üst kalite, üst düzey takımlarından şüphesiz birisi haline gelecek. Bakalım e, sezon İlerledikçe, sezon yaklaştıkça başka hazırlık maçları da olacaktır. Biz e, bu hazırlık karşılaşmasında kendimizce YouTube'dan izlediğimiz kadarıyla bir değerlendirme yapmaya çalıştık. Bunu dediğim gibi programın başında da söyledim, çok şey olarak görmeyin. Yani hazırlık karşılaşmalarını çok anlamlandırmamak lazım. Hele şu aylarda oynanan hazırlık maçları çok anlamlı değil. Ama seyircimiz, izleyicimiz merak ediyor diye, merak eder diye biz izlediğimiz kadarıyla gördüklerimizi anlatmaya çalıştık. Efendim bir sonraki programda yeniden buluşmak dileğiyle ayrılırken kanalımıza abone olmanızı bir kez daha rica ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum efendim.